Merhaba, bugün sizlere Volkshochschule'de gitmiş olduğum Intensiv Almanca kursumla ilgili tecrübelerimi ve merak edenleriniz için de kursla ilgili ufak bilgiler paylaşacağım. Öncelikle ben A iki iki seviyesinden başladım. Daha önce online kurs denemiş biri olarak kesinlikle bu yüz yüze ve her gün maruz kaldığım kurs içeriğinin kendim için çok daha uygun olduğuna karar verdim. Kurs hafta içi her gün dokuz ila bir arasında. Tabii isteğe bağlı olarak farklı saatlerde ve yoğunlukta kurslarda seçebilirsiniz. Ben hem zamanım olduğu için hem de daha hızlı tamamlamak istediğim için bu kursu seçtim. Her kurs seviyesi örneğin A iki iki, B bir bir üç haftada tamamlanıyor. Her gün yaklaşık bir ünite tamamlıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Kursun intensif olmasının avantajı da burada aslında. Bir konuyla ilgili daha fazla alıştırma yapıp üzerine daha fazla düşünebiliyorsunuz. Her günün sonunda yaklaşık bir saatinizi verip tamamlayabileceğiniz ödevler veriliyor ve ertesi günde bu ödevlerin kontrolüyle başlıyor. Biz Menschen kitabını işliyoruz. Tabii bu düzen farklı hocalara ya da farklı bölgelerdeki kurslara göre de değişebilir. Ama benim kursum bu şekilde ilerliyor. Tabii ki sadece kursla istediğimiz seviyeye gelmemiz maalesef ki pek mümkün değil. Bunun için ekstra dinleme, kelime çalışmaları ve benzeriyle de desteklememiz gerekiyor. Ama bence başlangıç için bu kurs çok iyi bir nokta olduğunu düşünüyorum. Ekstra merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlarda buluşabiliriz.